Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz şık kullanışlı çanta yapılışını paylaşacağım. Benden e, çokça istediğiniz bir modeldi ve değerlendirmek istedim. Benim de bu şekilde bir çantaya ihtiyacım vardı. İnanılmaz güzel oldu. Ben çok sevdim ve çok severek de kullanacağım. Kağıt iplik kullandım. Videonun içerisinde bahsediyor olacağım. Eee iki yüz elli üç yüz gram kadar kullandım. üç buçuk numara tığ ile örgümüzü tamamlıyoruz. Motiflerimin ölçüsünden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir tane motifimin ölçüsü, bakın şöyle. Çünkü farklı bir ip kullandığınızda daha farklı sayılar elde edebilirsiniz. sekiz buçuk santim ölçüsünde. Birazcık küçük bir çanta oldu. Dilerseniz motif sayısında arttırma ya da motif sırasında arttırma yaparak çantanızı daha büyük yapabilirsiniz. Çantanın bu şekilde bitmiş hali ölçüsü ise şöyle ölçtüğümüzde yirmi beş santim. Bu şekilde ölçtüğümde ise bakın taban kısmı dahil de yirmi üç santim ölçülerinde çantamı tamamlamış oldum. Ee, içerisine bir kese yerleştirerek kullanmayı düşünüyorum. Astarlama yapmayacağım. Ee, astarlama da yaparak kullanabilirsiniz ama esneme yapacağını düşünmüyorum. Askıyı da nasıl yaptığımı video içerisinde bahsediyorum. Ee, iki türlü hazır askı kullandım. Uzun askıyı da hazır askı kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz e, örgü ile de yapabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki askınızı da örerek yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'da hala takip etmiyorsanız açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp takip edebilir. Orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Şimdi beraber yapılışına geçelim. Motif yapılışını net görebilmeniz için pamuk makrome ipi kullanacağım. Normalde çantamda kağıt iplik kullandım. İki renk kombinleme yaptım. Siyah ve hasır rengini kombinleyerek ilerledim. Yine aynı şekilde üç buçuk numara tığ kullanıyorum. İpimin ortasına tığımı yerleştirdim. bir, iki kez döndürdüm. Tığım ucuna ipi takıyorum ve içerisinden çekerek halkamı oluşturdum. bir, iki tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisinden tığımı geçiriyorum. İpimi çektim. Bir kez çekip ilmeğimi bırakıyorum. Zincirle beraber iki tane ilmeğim var tığımda. İkisini beraber çektim. Bir tane zincir çekerek kapattım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine dönüyorum. bir, İki seferde çekerek bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine dönüyorum. İpimi uzattım biraz. Bir çektim, ilmeğimi bırakıyorum. Tekrardan tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisinden tığımı geçirdim. İpimi uzatıp bir çekip ilmeğimi bıraktım. Buradaki zincirle beraber saydığımda üç tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çektim. Bir tane zincir çekerek kapattım. Şimdi burada bizim e, boşluk sayımız önemli. Yani şu zincir çekerek oluşturmuş olduğumuz boşluklardan sekiz adet boşluk olana kadar hep aynı şekilde devam edeceğim. Bir zincirimi çektim. Halkaya dönüyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. İpimi biraz uzattım. Bir çekip ilmeğimi bırakıyorum. Tekrardan halkanın içerisine döndüm. Bir çekip ilmeğimi bıraktım. Zincirle beraber saydığımda üç tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekip kapattım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine dönüyorum. Bir, iki seferde çekerek bir tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. Bir çektim, ilmeğimi bırakıyorum. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. Bir çekip ilmeğimi bıraktım. Zincirle beraber üç ilmeğim var. Hepsini beraber çekiyorum. Bir tane zincir çekerek kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci boşluğumu yaptım. Tekrardan halkaya döndüm. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekerek sekizinci boşluğumu oluşturmuş oldum. Şimdi burada ipimi arkaya çekiyorum. İyice ipimizi çekiyoruz. Daha sonrasında orta boşluk kısmı genişlemesin diye tığımı arkada herhangi bir yerden geçirip düğümleme yapıyorum ipimi sıkı bir şekilde. Düğümledikten sonra tekrardan ilmeğimi tığıma aldım. Zincir çekerek başlangıç yaptığım noktadan bakın tığımı geçiriyorum. İpimi içerisinden çektim. İlmeğin içerisinden ilmek yürütme yaparak sıramı tamamladım. Yandaki boşluktan bir zincir çekerek oluşturmuş olduğum boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütme yaptım. Şimdi motifimizde burada farklı bir renge geçiş yapıyoruz. Göbek kısmını siyah yaptım. Üst kısmını hasır rengi yapmıştım. Direkt düğümleme yaparak dibinden e, renk değişikliğine geçiyoruz.
Daha sonrasında bir, iki tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Boşluğun içerisine dönüyorum. İpimi uzatıp bir çektim. Bir tane ilmeğimi bıraktım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkanın içerisine döndüm. İpimi bir çekip ilmeğimi bırakıyorum. Zincirle beraber üç tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çektim. Bir tane zincir çekerek kapattım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. İpimi biraz uzattım. Bir çekip ilmeğimi bırakıyorum. iki, üç kez aynı işlemi yapıyorum. Zincirle beraber saydığımızda dört tane ilmeğimiz var. Hepsini tek seferde çekip bir tane zincir çekerek kapatıyoruz. Bir kez daha yapalım. Bir zincir çekerek oluşturmuş olduğum boşluktan tığımı geçirdim. İpimi biraz uzatıyorum. Bir çekip ilmeğimi bıraktım. Yine tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Halkaya dönüyorum. İpimi uzattım. Bir çektim. Bir kez daha yaptım. Bir çekip ilmeğimi bıraktım. Toplamda bir zincirle beraber dört tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekiyorum. Bir tane zincir çekerek kapattım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine dönüyorum. Bir çekip ilmeğimi bıraktım. iki, üç kez aynı işlemi yapıyorum. Zincirle beraber dört tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çekip bir tane zincir çekerek kapattım. Sıra sonuna kadar bu şekilde her boşluğun içerisine aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Bir tane zincirimi çektim. Burada iki zincir çekerek başlangıç yaptığım noktadan bakın tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yapıyorum. Daha sonrasında yandaki iki tane yapmış olduğumuz badem modelinin tam orta kısmından tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmek yürütmemi yaptım. İki kez ilmek yürütme yapıyoruz ve yine bu noktada renk değişikliğine gidiyoruz. Bakın tekrardan göstermek istiyorum. Siyah rengime geçiş yapıyorum. Daha sonrasında yuvarlak motif halini kare motife dönüştürüyor olacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığım üzerinde ipimi bir kez aldım. Halkanın aynı boşluğun içerisine dönüyorum. bir, iki seferde çekerek bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı boşluğa dönerek bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber üç tane ikili trabzan yapmış oldum. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine döndüm. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaparak bu şekilde kenar kısmımızı oluşturmuş olduk. Daha sonrasında herhangi bir zincir çekmeden tığım üzerine ipimi bir kez alıyorum. Hemen yandaki boşluktan bakın tığımı geçirdim. İpimi tek seferde çekerek bir tane yarım trabzan, tekrardan tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Aynı boşluğun içerisine dönerek bir tane daha yarım trabzan yapıyorum. İki tane yarım trabzan yapmış olduk boşluk içerisine. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geliyorum. Tek seferde çekerek bir tane yarım trabzan yaptım. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geliyorum. Bir, tekrardan aynı boşluğa dönerek iki tane yarım trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Şimdi yine aynı şekilde burada yaptığımız gibi köşe kenar boşluğumuzu yapıyor olacağız. Köşe kısmımızı yapıyor olacağız. Bir, iki seferde çekerek bir tane ikili trabzan yaptım ve devam ettim. Aynı boşluğa döndüm. iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrardan aynı boşluğa döndüm. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaparak başlangıçta yapmış olduğum gibi köşe kısmımı yapmış oldum. Şimdi ara kısımlarda neler yaptık? Köşe kısmımızı oluşturduktan sonra birinci boşluğumuza iki tane yarım trabzan yaptık. İkinci boşluğumuza bir tane yarım trabzan, üçüncü boşluğumuza iki tane yarım trabzan yaptık ve yine köşe kısmımızı oluşturduk. Bir kez daha yapalım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen yandaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi tek seferde çektim. Bir tane yarım trabzan. Aynı boşluğa dönerek iki tane yarım trabzan yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geliyorum. Bir tane tek yarım trabzan. Tekrardan tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Yandaki boşluğa geldim. Bir. Tekrardan aynı boşluğa dönerek iki tane yarım trabzanımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Burada köşe kısmımızı yapacağız. Bir, iki seferde çekerek bir tane ikili trabzan. Devam ettim. iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrardan aynı boşluğun içerisine döndüm. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Hep bu şekilde iki kenar daha yapıp geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim ve burada zincir çekerek başladığım noktadan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmeğimi içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yapıyorum. Daha sonrasında bir iki tane zincir çekerek motifimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi tüm modelimiz bundan ibaret. Toplamda benimle birebir aynı ölçülerde çalışacaksanız üç, altı, dokuz tane motife ulaşana kadar devam edip geliyoruz. Şimdi tüm motiflerimizi e, tamamlayıp geldikten sonra toplamda dokuz adet motifimizi tamamladıktan sonra birleştirme işlemine geliyor. Dikerek bir birleştirme yapacağız ve bir şerit halinde dikerek birleştiriyor olacağız. Bir tanesini göstermek istiyorum. Bir tanesini de ben bu şekilde dikerek birleştirdim. Şimdi kenar boşluk kısmında bir tane zincir çektiğim kısım vardı köşe kısmında. Zincirin içerisinden iğnemi geçiriyorum. Burada da karşılık gelen zincirin içerisinden iğnemi geçirdim ama arka daldan bakın tek daldan iğnemi geçiriyorum ve karşı daldan çıkıyorum. Yine burada da karşılık gelen arka daldan iğnemi geçirdim. Diğer motifimde de karşılık gelen tek daldan iğnemi geçiriyorum. Her seferinde karşılıklı sırasıyla arka dallardan bakın iğnemizi geçirerek düz bir dikiş yapacağız ve bu şekilde sırasıyla tüm motiflerimizi dikerek birleştireceğiz. En son aynı noktadan iç kısmına ipimi çekiyorum ve iç kısımda düğümleme yaparak birleştirme işlemimi tamamlayacağım. Sıkı bir şekilde düğümlüyoruz iç kısmında ve daha sonrasında şu şekilde bakın ilmeklerin arasında ipimi yürütüyorum birkaç kez ve kesiyorum. Ve şu şekilde elimizle esneterek düzeltiyoruz. Şimdi bakın bu şekilde hep bir kenardan dikme işlemi yapacağız. Toplamda dokuz tane motifimizi birleştirip geliyorum. En son üzerinde güzelce bir ütüleme yapıyoruz. dokuz tane motifimin birleştirme işlemini tamamladım, geldim ve en son güzel bir şekilde hem ön kısmından hem de arka kısmında ve dikme yaptığım kısımları düzelterek bir ütüleme yaptım. Bakın bu şekilde dümdüz bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi üç tane sağ tarafta, üç tane sol tarafta bırakıyoruz. üç tane taban için e, motifimiz var. İpimi elime aldım. Tığımı ortasına yerleştirip bir tane zincir çekiyorum. Bakın burada üç tane motifimi bıraktıktan sonra e, birinci motifimin kenar boşluk kısmından tığımı geçiriyorum. İpimi içerisinden çektim. Yandaki iki trabzanın tepesine geldim. Bir tane sık iğne. Yandaki iki trabzanın tepesine geldim. Bir tane sık iğnemi yaptım. Bu şekilde Devam ediyorum. Her yarım trabzanın ve ikili trabzanın tepesine bir tane sık iğne yaparak ve kenar boşluk kısmına geldiğimde yine tığımı geçirdim. Bir tane sık iğnemi yaptım. Ve burada birleştirdiğim noktadan tığımı geçiriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bakın iki motifi dikerek birleştirdim. Boşluğa da bir tane sık iğnemi yaptım. Ve diğer motifimin kenar boşluk kısmından tığımı geçirip sık iğnemi yaparak geçişimi sağladım. Hemen birinci ikili trabzanın tepesinden tığımı geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ve devamında da aynı şekilde ilerleyeceğim. Ta ki buradaki bakın şöyle baktığımda bir, iki, üçüncü motifimin sonuna kadar. Üçüncü motifimin son kenar boşluk kısmına bir tane sık iğnemi yaparak sıramı tamamlamış oldum. Bakın bu şekilde. Daha sonrasında örgümün arka kısmına dönüyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen yandaki boşluktan tığımı geçiriyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber yan yana iki tane trabzan yapmış olduk. Bir tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir boşluk atlıyorum. Diğer boşluktan tığımı geçirdim. Bir, yandaki boşluğa geldim. İki tane ikili trabzan yapmış oldum yan yana. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir boşluk atlıyorum. Yandaki boşluğa geldim. Bir. Bir sonraki boşluktan tığımı geçirdim. İki tane ikili trabzan yapmış oldum. Bir tane zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir tane boşluk atlıyorum. Diğer boşluktan tığımı geçirdim. Bir tane ikili trabzan, yandaki boşluğa geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde son sık iğneme kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Son sık iğnemin tepesinden tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Yan yana iki tane ikili trabzan yapmış oldum. Bir, iki tane zincirimi çekiyorum. Şimdi sıra sonunda kaç kez ikili trabzan yapmış olduk? İkişerli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört kez e, ikişerli ikili trabzan yapmış olduk. Örgümün ön kısmına dönüyorum. İki tane zincirimi çektim. Hemen yandaki ikili trabzan tepesinden tığımı geçiriyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Burada bir zincir çekerek yapmış olduğum boşluğun içerisinden tığımı geçirdim. Bir tane sık iğne. İkili trabzanın tepesine geldim. Bir tane sık iğne. Yandaki ikili trabzanın tepesine geldim. Bir tane sık iğne yaptım. Boşluk kısmına tığımdan tığımı geçirip sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde bir zincir çekerek yapmış olduğum boşluğa bir tane sık iğne ve her ikili trabzanın tepesine de sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz.
Sıra sonuna kadar ilerledim. İkili trabzanın tepesine sık iğnemi yaptım. Sıra sonunda üç zincir çekerek başlangıç yaptığım noktada üçüncü zincirin tepesinden tığımı geçiriyorum. İpimi tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. Bu şekilde sıramı tamamladıktan sonra ben her seferinde şöyle elimle bir düzeltme yapıyorum ki yapısı düzelsin diye. Daha sonrasında örgümün arka kısmına döndüm. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen yanındaki boşluktan tığımı geçiriyorum ve bir tane ikili trabzan yaptım. Zincirle beraber iki tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Aynı bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir tane boşluk atladım. Yandaki boşluğa geliyorum. Bir, yandaki boşluğa geliyorum. İki tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ipimi bir kez aldım. Bir boşluk atlıyorum. Yandaki boşluğa geldim. Bir. Yandaki boşluğa geldim. İki tane sık iğne, iki tane ikili trabzanımı yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Şimdi alt sırada yapmış olduğumuz ikili trabzanlar tam net olarak göremiyor olabilirsiniz siyah renk kullandığım için. Altta birinci sıramda yapmış olduğum ikili trabzanların tam üstüne yine ikili trabzanlar gelmek, e, gelmesi gerekiyor ki model kendini düzgün göstersin. E, bunun üzerine sıramı tamamladıktan sonra yine her ikili trabzanın tepesine bir tane sık iğne, boşluk kısmına bir tane sık iğne yapacağım. Bu hep bu şekilde devam ediyor. Model, modelimiz bundan ibaret. İstediğimiz buradaki uzunluğa ulaşana kadar, çünkü bu şerit bizim yan uzunluğumuzu, e, gövde kısmımızın uzunluğunu belirliyor. O yüzden buradaki eşit uzunluğa ulaşana kadar hep bu şekilde devam edip geliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar ilerledim. Sıra sonunda üç zincir çekerek dönüş sağladığım noktadan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip sık iğnemi yaptım ve bu, bu noktada iki tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Çünkü artık sıramızı tamamlamış olduk. Şu şekilde elimle esneterek düzeltme yapıyorum. Ee, başlangıçta da bahsetmiştim. Buradaki üç tane motif sayımıza eşit gelecek şekilde ilerliyoruz diye. Benim için şu an yeterli genişlikte, uzunlukta oldu. Saydığımda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra boyunca giderek tamamlamış oldum. Şimdi tam bunun arka kısmında aynı şekilde başlangıç yapıyor olacağız. Şöyle döndürdüm. İpimi elime alıyorum. Bir tane zincir çektim. Ne yapmıştık burada? Kenar boşluk kısmından tığımızı geçirerek bir tane sık iğnemi yapıyorum. Yandaki iki trabzan tepesine geldim. Bir tane sık iğne. Yandaki iki trabzan tepesine geldim. Bir tane sık iğne yaptım.
Buradaki işlemin aynısını buraya yapacağım. Sıra sonuna kadar sık iğneler yaparak ilerliyorum. Birleştirme yaptığımız noktaya da sık iğne yapmıştık. Yine aynı şekilde yapacağım. Daha sonra sık iğnenin üzerine ikili trabzanlar yapacağım. Bir sıra sık iğne, bir sıra iki sık, e, ikili trabzanlar şeklinde devam edeceğim. Ta ki on iki sıra boyunca devam edip geliyorum. Size bahsettiğim gibi bakın diğer tarafı da aynı şekilde yaptım, geldim ve en son ütüleme işlemi yaptım. Dümdüz bir görüntü elde etmiş oldum. Şu an örgümün düz kısmındayım. Düz kısmından dikerek sabitliyor olacağız. Bakın açık bitmiş hali de bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Hemen şöyle yukarıya doğru kıvırdım. Uygun e, iğnemize ipimizi takıyoruz ve buradan birinci boşluktan iğnemi geçiriyorum. Karşılık gelen noktadan iğnemi geçirdim ve yine motifli kenara iğnemi geçiriyorum. Karşılık gelen noktadan ve buradaki bakın motifimin olduğu noktadan da iğnemi geçiriyorum. Burada sıkı bir şekilde dikerek ilerleyeceğiz. İğnenizi geçirebildiğiniz boşluktan dikme işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Bakın bu şekilde. Hemen şuradaki kenara kadar birleştiriyorum. Daha sonra buradaki kenar ve buradaki kenar, buradaki kenar şeklinde birleştirme işlemimi tamamlayıp geliyorum. Çantamın dikme işlemini tamamladım, geldim. Bakın gayet güzel bir çanta oldu. Çok şık bir çanta oldu. Şimdi sıra geldi askı kısmına. Askıyı ve e, bu hani büzdürmek için ben e, deri parçalar kullanacağım. Hazır bir askı kullanacağım. Siz dilerseniz bu noktada örgü yapabilirsiniz ama şık olsun istiyorsanız hazır askı kullanırsanız daha şık bir görüntü elde edeceksiniz. Şimdi bu askıyı nereden bulduğumu e, sor, sorarsanız eğer, bu hani sırt çantaları için şu şekilde bir tane e, büzdürmek için e, askı almıştım. Bunu kullanmamıştım. Elimde olan bir askı. Ee, ucunda metal parçaları vardı. Onları çıkardım. Bakın bu şekilde normalde çantaya sabitleyerek büzdürdüğünüz e, bir parça. Mutlaka tuhafiyelerde vardır. Yine bulabilirsem açıklama kısmına da bırakıyor olacağım. Bunun ben bu kısmını çıkardım. Sadece düz bir deri e, askı olsun istiyorum. Çünkü e, hem e, elde tutmalık hem de uzun askı olarak kullanmayı düşünüyorum. Bunu da nasıl yapacağım? En sonunda uç kısmından dikerek sabitliyor olacağım. Ama öncelikle şuradan bakın şöyle tahmini göz kararı orta kısmından geçiriyorum. Bir iki boşluk atladım. Bir iki şöyle bu motifin olduğu kısmı atlıyorum. Hemen yandaki kısımdan çıktım.
Bir boşluk atladım. Şöyle iki boşluk. Yani tamamıyla göz kararı bakın. Dediğim gibi bu şekilde askıyı bulamıyorsanız e, dikerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde olmadı. Hemen şöyle geriye aldım. Orta kısmında birazcık fazla boşluk bırakıyorum ki büzdürmek için e, kısım olsun diye. Yani şu şekilde el, elde tutmalık kısım olsun diye daha doğrusu. Hemen şöyle ilerletiyorum. Buradan çıktım. Ve burada da bir, iki, üç, bir, iki, üç tane boşluk atlamıştım. Bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi ara kısımlardan geçirme işlemimizi yaptıktan sonra buradaki iki tane askımızı dikerek birleştireceğiz. Hemen ben iğneye ince bir ipimi geçirdim. Dilerseniz burada dikiş makinesi kullanabilirsiniz ama benim gibi elde dikme de yapabilirsiniz. Sağlam bir şekilde burada askının iki ucunu da birbirine sabitliyoruz. Dikerek sabitledikten sonra askımız hazır oldu. İsterseniz daha fazla büzdürüp isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın direkt e, birleştirdiğimizde bir bütün halinde gözüküyor. Görüntüsü de gayet güzel oluyor. Şimdi yandan da yine aynı şekilde hazır askımızı şöyle sabitliyoruz. Bu kısımlardan. Ve bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. Bence gayet kullanışlı şık bir çanta oldu. Astarlama yapmayacağım. Dilerseniz astarlama yapabilirsiniz ya da içerisine bir kese yerleştirip kullanabilirsiniz. Ben kese ile kullanmayı düşünüyorum ki model kendini daha iyi göstersin diye. iki yüz elli üç yüz gram kadar ip kullandım. Az bir miktarda olması yeterli olacak. İstediğiniz renk seçeneğiyle de çantanızı yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.